Selamlar değerli arkadaşlar. Bauhaus'a geldim. Bakalım bu hafta Bauhaus'ta hangi çiçekler var? Çiçek severler olarak merak ediyoruz değil mi? Gelin hep birlikte bakalım. Önce şöyle bir katalog hazırlamışlar arkadaşlar. Onu göstermek istiyorum size. Bitkilerle ilgili bitki besinleri, topraklar ve saksılar e, var. Kampanyada bunlar. Şöyle yavaş yavaş göstereyim size. Evet, haydi buradan başlayalım arkadaşlar. İlk önce en başta sukulent ve kaktüsleri koyuyorlar. Ama burada fazla bir değişiklik yok. Bakın sadece bunlar var.
on beş T L arkadaşlar burası. Bu tüylü olan krasonlardan kara ağacı var. Havartiyalar var. Bir de bunlardan varmış. beş buçuk santim saksılarda on beş T L. Şöyle hoyalar varmış. yüz seksen T L. Saksısıyla göstereyim. Variegateli. Şöyle koyalım kırılmasın. Başka Prakata. Şöyle dört yüz kırk T L. Uzmanyalar var. iki yüz doksan beş T L. Şöyle kırmızısı. Bir de şöyle bordolu var. Antoryum var. üç yüz doksan T L. Bence bu dört yüz kırk T L'ymiş.
Hiç orkide kalmamış galiba. Evet. Burası da yüz altmış beş T L'ymiş. Aloe vera getirmişler. Burada on iki santimlik saksılarda para ağaçları var. Yine kaktüsler var. yüz altmış T L. Değişik bir şey yok. Dikenler taçları var. Onlara bakalım. Pembe olanı doksan beş T L'ymiş. Aa, fiyat çok uygun arkadaşlar. Dün daha çarşıdaydım. yüz elli lira dediler. Şöyle göstereyim mi? Aa, beyazı da varmış galiba. Ben bunu almak istiyorum. Pembe vardı bende çünkü beyaz istiyordum. Bakayım. Bunu aldım. Bir de antoryumlar, barış çiçeği, sefleralar var burada. Şurada kılıç, paşa kılıçları var. Onlara da bakalım. Diğer tarafa geçeyim. Şu yirmi T L'lik kaktüsleri de göstereyim size. Opuntiyalar var. Tavşan kulağı. Şu güzelmiş. Bir de ekinopsisler var. Bir de böyle boyalı sansevieria. Kalançoları göstereyim size. altmış beş liraymış. Turuncu, kırmızı, pembe, sarı ve beyaz var.
Şöyle göstereyim.
altmış beş T L çok iyi bence.
Burada da guzmanyalar varmış. üç yüz altmış lira. Bu aşma var bir de. Bakın çiçeğine. Gayet güzel. Red Star iki yüz otuz beş T L. Centron iki yüz T L. Şöyle dua çiçekleri ne kadarmış? üç yüz otuz T L. Evet, paşa kılıçlarına geldik. Aa, paşa kılıcı çiçek açmış arkadaşlar, bakın. Ay Allah'ım. Kokuyor mu acaba? Çok hafif bir koku var sanki. Tam alamadım. Maranta demişler. Doğa çiçekleri yüz altmış lira arkadaşlar. Şöyle renkli yapraklı. Burası yüz seksen beş T L. Şöyle deve tabanları var. Bayağı büyük boy. dokuz yüz T L. Şurada arkada da monsteralar var. Böyle. Şunlar benim çok hoşuma gidiyor. Almıştım bir tane. Tropikal bitkiler. Fiyatları da uygun. Evet, bu Yasemin zannedersem. Çiçeği var mı? Yok. üç yüz beş lira. Şurada yılbaşı çiçekleri var. seksen beş lira. Kırmızı herhalde. Küçük kalançolar da otuz T L'ymiş. Minik boylar. Şu yan tarafa da bakalım. Fitonyalar kırk beş lira. Filyalar var burada.
Yine orkideler iki yüz lira. Fiyatı iyiymiş ama nasıl acaba bakalım. Hemen tek dal. İki tane de çiçeği var. Kroton üç yüz kırk beş. Renkli, hmm, koyu renkli yapraklı kauçuk iki yüz lira. Yukalar var üç yüz altmış beş lira. Şöyle burayı da alalım. altı yüz doksan liraymış. Bu da çok güzel bir bitki ya. Salona ne kadar güzel olur. sekiz yüz elli lira. Yelpaze gibi. Bahçeyi de bakalım. Evet, fesleğenler. Oo, çok güzel kokuyor burası. Ceylan gül sardunyalar var. altmış beş lira. Çiçeği yok. Begonviller yüz altmış lira. Fiyatlar iyi arkadaşlar. Bunlar yayılıcı türler. Şurada petunyalar varmış. Tabii artık çiçek kalmamış bunlarda. Petunyalar zaten tek sezonluk. Diğer tarafa bakalım. Evet, cam güzellerine bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Harika. yetmiş beş liraymış.
Evet, burada da ortancalar var. Çiçekli, çiçeksiz ortancalar. üç yüz yirmi beş lira. Şurada da telgraflar var. Onlar da doksan beş T L. Askılı saksılarda. Şakayıklar iki yüz on lira. Şurada arkada sandavilla var. Onu da göstereyim size. Çok güzel çiçeği bakın. Bahçe duvarında falan ne kadar güzel olur. üç yüz liraymış. Evet. Şu fıçı kaktüsleri de göstereyim size. Bunlar bin yüz doksan T L.
Evet, Bauhaus bu hafta böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar çiçekler dolu videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.